Pi gününden bir gün önce.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ravza. Otobüsü kaçırdım. Böyle çekiyorum yani.
Evet arkadaşlar. Bir acısı. Slay. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Fatma. Gelecek. Arkadaşlar tulumba. Çok eğlendim. Evet arkadaşlar. Adanın telefonundan çekiyorum. Oha, kirpiklerim çok güzel gözüküyor şu an.
Oh my God!
Evet arkadaşlar, benim materyalim bu. Çok hoş. Ben kendim yaptım. Aslında ben sudoku yapacaktım. Sonra sudoku da orada. Sudoku'yu yaptım. Sonra bu Merve'nindi. Merve'ye ben çok yer... Hocam ne oluyor?
Yapmaya çalıştı.
Sudoku'yu yaptık. Yaptık ama ben yapmadım. Beraber yaptık. Çünkü kendi yaptığım çok kötü oldu. Sonra işte beraber yaptık tüm.
Şu köprüyü herkes...
34, 35, 36, 37.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ravza. İlk defa bu kadar enerjik açtım. Bugün pi günü. Bu arada biraz uzaktan tutacağım artık. Akıllı tahtadan falan videolarımı izliyoruz. Böyle çekiyorum yani.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
90 kişi.
Arkadaşlar Musab'ın pis Pardon kanka.
Ya anasını s**tim.
Hoca gelmiş ya.
Abdurrahman Hoca'nın karşısında böyleyim ama.
Arkadaşlar Ecra burada.
Hello. Bunu çözüyorum.
Wow.
Senin dün yarıda kalan şey.
Evet. Arkadaşlar Berfu. Her yerden. Süsledik spor salonunu. Şaheser. Ama bak şaheser. Bu Fatma'nın kendisi yaptı. Anlat bakalım.
Bu 150 kürdanı buraya böyle atıyoruz. Sonra da toplam kürdan sayısını bu çizgilere toplam denk gelen kürdan sayısına bölüp pi sayısına yaklaşmaya çalışıyoruz.
Selam. Vlog mu çekiyorsun sen de?
Yok, ben prive atıyorum. Prive.
Arkadaşlar bunu dünya yaptı. Bu adanın materyali. Bu Musab'ın sadece çivi çaktı ve boyadı. Bu da Ecra'nın. O Ecra yeni.
Adamlar koymuşlar.
Fatma Hatice'ye yardıma geldi çünkü Hatice çok stresli.
15 yıldır böyle.
Evet. O vlog tutulması.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Topolojik geometrik cisimlerin ünite özelliklerini ve bağ tanımlarını güçlendiren ve büyüklüklerinden ayrı olarak ele alan geometrik yapıdır.
Arkadaşlar Berfu orada. El salla. Arkadaşlar şu an ayraç boyuyoruz. Abi atacağım. Sakin ol. 3 aydır falan atmıyorum da.
Çocuklar haydi yerlerinize geçer misiniz?
Kara sevdalar çeken bir acısı. Fatih de burada. Arkadaşlar 2-3 saattir falan burada bekliyoruz. Ya gözlük mü alsam ben? Kiran da burada.
Neyse neyleri
Metem.
Dünya da burada.
Arkadaşlar.
YouTube'a atacağım bu arada. YouTube hesabım var.
What's up guys? It's me, Dünya Ünver. Hello, I'm world. I'm Earth. Earth. Yeah. Sekai.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyor, o yüzden kapatıyorum. Bye bye. Biz heyecanlı değiliz.
Ben heyecanlıyım. Ben stresliyim.
Bu Königsberg Köprüsü. Şimdi bu yeri size vereceğim. Arkadaşlar bitti.
Şu öğretmen masasında göreceksiniz zaten.
Oraya mı koyalım?
Onun arkadaşlarının yanına, hayır hayır.
Öğretmenler odasında mı? Her şeydi kimya
Laboratuvarda. Bunların hepsini o masaya koyun.
Tamam.
Bunu da arkadaşlarının yanına koyun.
Hocam ben onu almadım. Sınıftayız. Fatma, Ada, Ecra, Merve, Hatice.
Şöyle olur mu Merve?
Evet arkadaşlar okuldan çıktık şimdi. Arkadaşlar Adaların evine geldik ve şuna bakın. Ve arkadaşlar bir de neyi var biliyor musunuz? Barbie karavanı var.
Yakalamak zorunda mıyız? Pencere açık falan salonda her yer açık. Neydi bu kuşun adı?
Evet arkadaşlar. <laughs> Ecra telefonunu düşürdü. Neyse şimdi biz Ecra'nın evine gidiyoruz. Adanın evinde biraz takıldık. LOL bebek, Barbie vesaire oynadık. Şimdi gidiyoruz. Bu taraftan maalesef çekemeyeceğim. Çünkü güneşe alerjim var ve güneş tam vuruyor. O yüzden şimdilik görüşürüz.
Gözlüğüm.
Evet arkadaşlar Ecra'ların evinden dönüyoruz.
Evet.
Ada ilk kez bizim evimize gelecek.
Evet.
Ecra da işte ikinci evine gidiyor. Ecra'nın suluğunu çaldım artık benim. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık ve okula gidiyoruz. Ecra'nın power bank'ini aldım. Ada ve Ecra bize geldi ve takıldık. Şimdi Fatma'ya doğum günü pastası alacağız. Doğum günü yaklaştı ama Ramazan'a denk geldiği için Evet, erken kutlayacağız.
Erken kutlayacağız.
O şekilde.
Evden çıkarken yanlışlıkla az kalsın abinin ayakkabısını giyiyordum Ravza. Bir baktım bu kadar bir ayakkabı. Çok ürkünçtü. Bu da böyle bir not olsun.
Arkadaşlar biz Fatma'nın pastasını ve mumlarını aldık. Göster, göster, göster. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Fatma.
İşte Şükret.
Evet arkadaşlar geldik. Merhaba Esra hocam.
Merhaba hocam. Kanka direkt yeriz ya. Yedikten sonra şak diye çıkaralım pastayı.
Tamam.
Şuradan çıkabiliriz bence.
Biz bence poşetleri alalım.
Ben Esra Hoca'ya diyeceğim işte.
Biz bir lavaboya gidip gelelim. Okey.
Arkadaşlar tulumba.
Bağırmasana Ravza ya.
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Bilmiyorum. İlahi kanka. Ramazan özel. Arkadaşlar Burak imposter kızların masasına oturdu. Musab geldi. Hatice çok mutsuz çünkü kavurma geldi. Hatice kavurma sevmiyor. İyi ki doğdun Fatma.
Sizi çok seviyorum.
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Asla istemeyeceğim ya.
Evet, doğum günü çocuğunun yeni yaşını kutluyoruz.
Abi tut şunu, ben de alkışlayacağım ya.
Abi tut alkışlardı.
Kurtköylü ya, o yüzden üflediği yeri kaçırdı salak.
Aa, üflediği yeri kaçırdı. Abi yanlışlıkla üflediği yeri çekmedim Ravza.
Bana cevap verirken üflediği yeri kaçırdı.
Musab hadi.
Hadi artık gideceğiz ama.
Hayır yemez.
Burak duygularını bizimle paylaş.
Hayır pasta değil.
Keşke Fatma'nın doğum gününü de bana söyleseydiniz. Hediye almayı çok isterdim.
Evet arkadaşlar şimdi yedik yemeği. Fatma'nın doğum gününü kutladık. Fatma Doğum gününü kutladık.
Abi ben de flash tutuyorum ama. Dur.
Ay elimde hırkayla.
Ben konuda bağımsız bir şey söyleyeceğim ama kabul müdür?
Kabul.
Yo değil.
Bugün iki tane crush'ımı gördüm, bir tane yine crush edindim, çok mutluyum.
Dur.
Benim de abim vardı.
Benim de doğum günü pastam var.
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve öğretmenler odasında pasta yiyoruz. Bay bay. Neyi buldunuz? Ne oldu biliyor musun? Bir baktım bunlar müdürenin orada. Ben sanıyorum ki işte bunları soruyorlar falan. <laughs> Müdür hanım diyor ki şu karşıda özel market var. Şöyle kaplar satılıyor, onlardan 20 tane alın dedi. Ben diyorum ki arkadaşlar gelin. Arkadaşlar gelin <laughs> yapıyorum. Kadın bana bir baktı şöyle.
Hayır, tam da insanlara vermiş görevi.
Ha yani ikisi de birbirinden aptal. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Dondurma alıyoruz. Eve döneceğiz. Arkadaşlar ortada sıçan oynadık. Hep ben kazandım.
Uzi'nin kardeşi.
Uzi'nin kardeşi olarak. Abim herkesi tembihlemiş. Herkes diyor ki Uzi'nin kardeşini atmayın. Ama bak kızlar nasıl yaptı? Kızların hepsi bana çullandı. Evet arkadaşlar, şimdi otobüs durağındayız. <laughs> Hi.
Vlogu, YouTube kanalı var.
YouTube kanalı
Sümeyye'yi çekme, Sümeyye'yi çekme.
Evet arkadaşlar, şimdi otobüsten indim. Eve gidiyorum. Bugün çok güzeldi. Çok eğlendim. Özellikle de herkesin bana Uzi'nin kardeşi diye seslendikleri yakar topta. Çok güzeldi. Tüm arkadaşlarıma, öğretmenlerime teşekkür ederim.